Neresi?
Demir çıktı.
Aa, evet.
Eflin gel gel.
Oraya dikkat et.
Baba.
Düşersiniz.
Yoksa bak buradaki demire bak. Hani demir var mı? Kaç Biz var bizde ne diyor?
Lina tamam, sorun değil. Diğerine git. Neredesin? Neredesin? Düştün mü?
Anne burada da kaydırak var.
Hayır, o kaydırak mı Lina?
Hadi bak. Anne bak böyle böyle çıkıyorsun. Gel.
Hadi Eflin. Lina hadi.
Sen oradaki demiri görmüyor musun? Yine gel. Merhaba arkadaşlar. Biz buraya çıkıyoruz. Ben bak bu beni koruyor.
Hoppala.
Created with free version for non-commercial use.
Merhaba. Merhaba. Hey.
Hadi hadi.
Kendini kontrol etmek için.
Neden merdivenden çıkmıyorsun Lina?
Gel anne burada.
Nereden nereden? Lina nereden kayacaksın? Nereden? Kim korkuyor?
Sence buraya çıkabileceğiz. <laughs> Ya sağ. Hepsini çekin. Beni korkutuyor. Sence buraya çıkabileceğiz değil mi? Sence? Gelemezsin. Hiç çıkamazsın.
Düşersin Lina. Lina düşersin. Maymun musun? Maymun oldu bu.
Tatlı var diye bir bakın.
Created with free version for non-commercial use.
Hadi oynayalım. Çok eğlenceli. Yüksekte kalacaksın. Evet.
Hayır düşer. Hadi indir.
Evet. Bir bak alırım ha.
Korkutma onu Lina. Lina dikkat et. Hadi kaydırağa gidelim. Oradan düşersin düşersin. Oradan ne işin var senin?
Ya da şu dışı.
Düşersin hadi in.
Ay, daha yüksek.
Hayır hayır hayır. Hadi elimi tut. Elimi tut.
Ama inemiyorum.
Gel ben seni indireyim.
Anne
Ne yapıyorsunuz?
sallanıyorum. Hadi salla.
Tam sallayacağım.
Sallayacağım. Hızlı olsun benimki. Ben hızlı çok seviyorum. Hızlı anne.
Düşersin benim.
Evet hızlı yap benim.
Düşersin düşersin.
Hadi. Hızlı yap. Benim de.
Lina bekle, geliyorum. Bekle orada.
Created with free version for non-commercial use.
Lina gel, Lina gel, yürüyelim biraz gel.
Ben inşallah. Ben geleyim.
Sallayayım mı seni? Sallayayım, tamam geldim. Sallıyorum, bekle. Tutayım seni.
Anne. Kayıyor. Direkt kay.
Hani Mira? Yavaş. İyi misin?
Şimdi hızlı olduğunu göreceğim. Ya. Ya. Hadi ben yapacağım. Güzel miydi? Güzeldi. Güzel orada. <laughs> Mira gel. Hadi ben.
Hadi Lina. Hadi bekliyorum.
Arkamdan. Elektriği çekti.
Evet, çekiyor.
Niye?
Mira nerede? Eflin. Hani Mira? Aferin sana, düştü.
Demetlerin adısı.
Hadi gidiyoruz.
Anne bir tane kayayım gidelim.
Hadi son kez kayın gidelim hadi.
Gel anne. Uzanarak kayacağım.
Nasıl uzanıyorsun öyle? Ne yapıyorsun?
Created with free version for non-commercial use.
Bir tane daha kayacağım. Bu sefer çekmeyeceğim.
Çekiyorum zaten hadi. Mira öyle değil Mira. Öyle yapma.
Ay en önde. Anne! Anne! Ya dursun. Anne! Hayır, kayıyorum. Anne kayıyorum.
Kay Mira. Mira kayıyor musun?
Birimize bundan seni çok hızlı sordum. Ben duracağım. Dur. Hızlı mı? Allah kahretsin.